Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Secret Neighbor'a devam ediyoruz. Secret Neighbor'a devam ediyoruz. Bir dakikadır ses gelmiyordu. Bir dakikayı geçin. Ses gelmiyordu. Bir dakikada. Neyse işte bu oyunu hatırlıyorsanız birinci bölümü bu oyunu. Merhaba chat. Öyle hatırlayabilirsiniz bu oyunu. Tamam yavaştan bir başlayalım artık oyunumuza. Başlıyor şimdi. Ya da bir saniye bu sunucudan bir çıkayım, yeni sunucuya gireyim. Çok bekleyeceğiz galiba bu sunucudan. Bu arada şimdi gelenler bir dakika geri, yani ileri sarsınlar çünkü ilk bir dakika sesim gelmiyordu benim. Bugün neden sunucular bu kadar boş ki? Anlamıyorum. Bir yeniden sürekli bir kapa. Şimdi bu bölümde sürekli neighbor olmaya çalışacağız. Yani bu bölümde sürekli neighbor olmaya çalışacağız. Ve sürekli neighbor olacağız işte. Komşu yani İngilizce'de. Şu an nedense hala maç bulamadı. Neden bulamıyor? Bir 10 saniye falan bekleyin belki. Çünkü hızlı oyun oynamam gerekiyormuş benim. Arbede oynuyormuş. Ya şimdi bulmaya başladı. Yanlış oyunu açmışım. Şimdi doğrusunu açtım.
Okay. Okay.
Şu an oyundan konuşuyorlar.
You're the neighbor.
Ama başlıyor oyun. Hadi bakalım neighbor mu olacağız, çocuk mu? Sadece küçücük bir çocuk mu olacağız, yoksa koskocaman bir komşu mu? Neyse, şimdi bu önemli değil. Sadece komşu olmaya çalışacağız bölümde. Zaten bir önceki bölümü izleyenler bilir nasıl şey yapacağımızı, nasıl oynayacağımızı, nasıl yakalandığımızı da görürsünüz. Hadi bakalım başlayalım oyuna. Ah be, çocuk olduk. Arkadaşlar şimdi ben lider diye bir karakteri seçtim. Bu karakter çok hızlı bir karakter ve etrafındakilere hız saçıyor. Şimdi bir bakalım yanımıza, sağımıza solumuza. Aa, yılbaşı ağacı var. Bakalım burada bir şey yok. Paraları hiç kaçırmıyoruz.
Here's a saucepan. No.
Aa, kart. Kart. Hayır, kartı almışlar. Bunu neden aldınız? Ben alacaktım. Bundan varmış ki ben neden run özelliğini kullandım, koşma özelliğini. Neyse, bir önemi yok çok da. Bakalım içeride. Tamam. Hadi koşalım hızlıca. Şu üçüncü kapının anahtarı gerekiyor orayı açmak için. Şurada komşu olma ihtimali olabilir. Arkadaşlar bu arada komşunun adı Wilson diye bir adam. Yani adını öyle biliyorum. Wilson adamın adı. Elime nasıl diye. Heh.
Good day to you.
Aha. İkinci şunu bir yiyeyim. Tamam. Ha, bunu da yiyeceğim. Her şeyi, her buldum. Arkadaşlar siz olun her şeyi yemeyin ama bu oyunda istediğimizi yeriz. Kimse bize karışamaz bence. Hadi.
Işığı kapatıp kaçtı. Koşma özelliğinden de basalım giderken. Hayır, burası açılmıyor.
Good day to you. Watch out.
Aa, burayı açmışlar.
Okay.
Hayır, kapıyı kırmamız gerekiyor.
It's not safe here.
Kırdık. Selam, ben geldim. Ya sen komşuysan? Evet, sen komşusun. Şimdi bakalım buraya bir. Fener işimize yaramaz çünkü var. Bana niye vuruyorsunuz? Hayır, beni yere bayılttılar.
Okay.
Beni neden yere bayılttınız? Ben size ne yaptım? Arkadaşlar bir önceki videoda çok beklemiştik burada. Ama ben oyundan çıkmanın nereden olduğunu bilmiyordum. Şimdi buldum oyundan çıkmayı. O yüzden bir saat komşu tarafından yakalayınca beklemeyeceğiz. Tamam. Yani artık gerek yok o kadar bekleme. Şimdi biz burada bir süre beklerken bakalım bir neler var. Ha, biri geldi, dedektif. Bakın buradaki şeyler görevler. Mesela kasap olarak çocukları et kancasıyla yakala, anahtarla ne? Anahtar kartlarla kapıları aç. Mesela birçok görev var burada farklı farklı. Ama zor görevler. Hayır, çıktım yanlışlıkla. Heh, buldum. Çok iyi oldu. 3 tane paketçi karakteri var arkadaşlar. 3 tane. Bence bayağı fazla. Oyun şimdi başlıyor. Çok az kaldı. Arkadaşlar bu arada bugün bir video daha gelebilir ve o videoyu facecam yapabilirim. Facecam. Yani size bağlı bir şey istiyorsanız facecam yapabilirim. Chat'e yazabilirsiniz facecam istiyorsanız.
Hadi başlayalım oyuna. Neden bugün sürekli çocuk oldum? Niye hiç komşu olmadım bugün ben? Allah. Aa, aha. Oğlum. Çark önemli değil çark. Ama aldım yine de. Yine çark çıktı. Çarkı bırakıp şunu alabilirim. Çikolata. Çikolatayı sevdiğimi az önce de söylemiştim. Şunu alalım. Aa, birinci odanın kartı. Nam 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 diye yedik. Koşuyoruz.